Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Kaldığı yerden devam ediyor dersek sanırım e, yanlış olmaz. E, burada e, bir teknik adamın bir takıma dokunuşlarından defaatle bahsettik. Özellikle Jesus'un e, takımı sürekli kazanırken bile ya da puanlar kaybettiği dönemde bile bir e, duygu istikrarı var. Tavır istikrarı var. E, bir e, mimiklerinde, davranışlarında istikrar var. Mesela maçın yirminci dakikası bakıyorsunuz çok ciddi bir müdahalesi var oyuna. doksan artıya gelmişsiniz. Orada e, takımınız önde, galip gelmişsiniz. Benzer şekilde bu temposunu, beklentilerini dile getiriyor. Yani maçı bir sıfır öndeyken, iki sıfır öndeyken, üç sıfır öndeyken diye değerlendirmiyor. Bu, bu da doğal olarak e, onu izleyen, Jesus'u izleyen futbolculara, Jesus'u izleyen taraftarlara, medyaya, kamuoyuna çok doğru bir bilgi veriyor. Diyor ki benim işimi ciddiye alın. Ben bu işi ciddiye alıyorum. Yani ben Fenerbahçe'yi ciddiye alıyorum. Ben Fenerbahçe'yi çok önemsiyorum. Fenerbahçe'nin bir dakikası benim için kıymetli. Rakiplere saygı duyuyorum. Onları ciddiye alıyorum. Çünkü hani kazanırken bile hala gol atmak isteyen bir tavır sergiliyorum. Bu işler hep böyledir. Yani bir işi baştan ciddiye alırsanız hep sonuna kadar ciddi götürürsünüz. Bir yerde esnetirseniz e, kaybolursunuz. Fenerbahçe'deki bence en büyük güzellik, en büyük farkındalık Jesus'un işini ciddiye alması ve bunu etrafına hissettirmesi. Yani ben dünkü karşılaşmada bunu gördüm.
Fenerbahçe on dokuzluk golcü. Dünya Kupası arasında Antalya'da gerçekleştirdiği kamp ve oynadığı pek çok hazırlık maçıyla hazırlanan Fenerbahçe turnuva sonrası ilk resmi maçına çıktı. Sarı lacivertler Ziraat Türkiye Kupası'nda İstanbulspor ile karşı karşıya geldi. Fenerbahçe rakibini Michy Batshuayi'nin iki golü ve Joshua King'in golüyle üç bir yenerek son on altı turuna yükseldi. Sarı lacivertler de İstanbulspor ile oynanan maçın ardından gözler Spor Toto Süper Lig'e çevrildi. İlk on dört haftayı topladığı yirmi dokuz puanla lider geçen Fenerbahçe on beşinci haftadaki dev maçta Trabzonspor'a konuk olacak. Sarı lacivertler zorlu mücadeleden galibiyetle ayrılarak zirvedeki yerini korumak istiyor. İstanbulspor galibiyetiyle Trabzonspor maçı öncesi moral depolayan Fenerbahçe'de bir yandan transfer çalışmaları devam ediyor. Sarı lacivertler Ocak ayında başlayacak ikinci transfer ve tescil döneminde kadrosunu güçlendirmek istiyor. Bu doğrultuda çalışmalarını sürdüren yönetimin stoper bölgesiyle birlikte hücum hattını güçlendirmesi bekleniyor. Kanarya Joao Pedro'nun Rayo Vallecano ile oynanan hazırlık maçında ciddi bir sakatlık sonrası bu bölgeye takviye yapma kararı almıştı.
Forvet arayışlarına devam eden Fenerbahçe ile ilgili sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Kanarya'nın A Z Alkmaar'da forma giyen Yusuf Barasi'ye kanca attığı belirtildi. on dokuz yaşındaki forvetin kulübüyle iki bin yirmi beş yılına kadar kontratı bulunuyor. Genç takımlarda Türkiye formasını giyen Yusuf için pazarlıklar kısa süre içinde başlayacak. O da sarı lacivertlere sıcak bakıyor. Sezon başında A Z Alkmaar'da A takıma yükselen Yusuf bu sezon çıktığı on dokuz maçta yedi gol ve iki asistlik bir performans sergileyerek dikkatleri üzerine çekti. Türkiye U yirmi bir milli takımı ile de sekiz maça çıkan ve bir gol atan Yusuf Barasi'nin güncel piyasa değeri ise altı yüz elli bin euro. Miguel Crespo'ya dev teklif. Fenerbahçe'nin geçen sezon Estoril'den kadrosuna kattığı Crespo ortaya koyduğu performansla adından söz ettirmeye devam ediyor. yirmi altı yaşındaki orta saha hem hücum hem de savunma katkısıyla Sarı lacivert takımın değişilmez ismi haline geldi. Portekizli futbolcu sergilediği bu performansla Avrupa kulüplerinin de dikkatini çekmeyi başardı. Avrupa'nın önde gelen kulüpleri Crespo'yu yakın takip alırken yıldız isme bir talip daha çıktı. İspanya La Liga ekibi Sevilla'nın Crespo ile ciddi şekilde ilgilendiği iddia edildi. İspanyol basınından aktarılan haberlere göre orta sahaya takviye yapmayı planlayan Sevilla'nın sarı lacivert futbolcu da listesine eklediği belirtildi. Teknik direktör Jorge Sampaoli'nin isteği üzerine Marsilya'dan eski oyuncusu Gerson'u gündemine alan Sevilla'nın oyuncunun maliyetinin yüksek olması sebebiyle Miguel Crespo'ya yöneldiği vurgulandı. Sevilla'nın Crespo için Fenerbahçe'ye yaklaşık on milyon euroluk bir teklifte bulunacağı ifade ediliyor. Fenerbahçe formasıyla bu sezon yirmi resmi maça çıkan Crespo iki gol iki asistlik performans sergiledi. Sarı lacivertler iki bin yirmi bir yılında Portekiz ekibi Estoril'den kadrosuna kattığı yıldız oyuncu için bir buçuk milyon euro bonservis ücreti ödemişti. Fenerbahçe'yi Şikirtel etkisi yaratacak stoper dünya üçüncüsü oldu, Samandıra'ya geliyor. Dünya Kupası'nda Hırvatistan'ın yarı finale çıkmasında önemli bir rol oynayan stoper Lovren için Zenit'ten Fenerbahçe'ye mesaj geldi. Rus takımının yetkilileri geçtiğimiz günlerde Lovren'le ilgili bilgi alan Sarı Lacivertli kulübe görüşmeye hazırız şeklinde haber gönderdi. Fenerbahçe sakatlıktan dönen Luan Peres'in performansına göre hareket edecek. Eğer Jesus takviye isterse Lovren için düğmeye basılacak. Futbolcu ile ilgili gelişmeler Sarı lacivert taraftarları da oldukça meraklandırmış durumda. Bu anlamda Lovren'in transfer durumu yakından takip edilmeye başlandı. Lovren futbol ülkesi Hırvatistan'ın Zagreb takımının altyapısında başlamıştı. Ardından ülkesinin bir diğer takımı olan Inter Zapresic için yolunu tuttu.
Oyuncunun transferde sonraki adresi ise Fransız ekibi Lyon oldu. Lyon'un ardından ise İngiliz ekiplerinden Southampton ile anlaşmaya vardı. Futbolcu iki bin on dört yazında ise İngiltere'nin önde gelen ekiplerinden Liverpool'a katıldı. Liverpool sonrası adresi ise Zenit oldu. Futbolcu kariyerinde önemli başarılar elde etti. Liverpool ile Şampiyonlar Ligi, İngiltere Premier Ligi kazandı. Ayrıca Zenit ile Rusya Ligi ve Lyon ile Fransız Kupası'nı kazanmanın sevincini yaşadı. İsmail Yüksek Alman kancası. İşte Fenerbahçe'ye gelen teklif. Fenerbahçe'ye iki bin yirmi yılında Gölcükspor'dan transfer edilen İsmail Yüksek bu yıl takımda şans bulmaya başladı. Teknik direktör Jorge Jesus'un beğendiği İsmail verilen şansları da iyi kullanınca önemli aşama kaydetti. Fenerbahçe'nin as oyuncularından olan ve milli takıma yükselen yirmi üç yaşındaki orta saha Avrupa kulüplerinin de dikkatini çekiyor. Aktarılan bilgilere göre Almanya Bundesliga ekiplerinden Bayer Leverkusen İsmail'in peşine düştü. Fenerbahçe'ye beş altı milyon euro önermeye hazırlanan Leverkusen oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor. İsmail'i kadro derinliği yaratmak adına rotasyon oyuncusu olarak düşünen Leverkusen Fenerbahçe'yi ikna etmeye çalışacak. Sarı lacivertler ise yerli oyuncu zorunluluğu nedeniyle Türk oyuncuları kolay bırakmak istemiyor. beş altı milyon euro bandında bir teklifi kabul etmesi beklenmeyen Fenerbahçe İsmail'e zamlı sözleşme önerebilir. iki bin yirmi beş yılında bitecek sözleşmeyi iki bin yirmi sekize kadar uzatmayı düşünen Fenerbahçe oyuncuya on milyon lira maaş vermeyi düşünüyor. İsmail'in şu anki maaşı ise yıllık iki yüz elli bin lira. Fenerbahçe'de Altay Bayındır depremi. Fenerbahçe Dünya Kupası arası sonrası ilk resmi maçına Ziraat Türkiye Kupası'nda İstanbulspor karşısında çıktı. Sarı lacivertler rakibini üç bir yenerek son on altı turuna yükseldi. Cumartesi günü Süper Lig'de Trabzonspor karşısında kritik bir maça çıkacak olan Kanarya'da Ocak ayının yaklaşmasıyla birlikte transfer çalışmaları da hız kazanmıştı. Fenerbahçe'de yapılacak takviyelerle birlikte iç transfer çalışmaları da devam ediyor. Sarı lacivertler sezonun yükselen yıldızlarından Crespo ve İsmail Yüksek'in yanı sıra Altay Bayındır ile de yeni sözleşme görüşmelerini hızlandırdı. Öte yandan sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Altay'la ilgili yeni bir kriz doğdu. Sarı lacivertlerin başarılı file bekçisi Altay Bayındır İstanbulspor maçında sakatlığı nedeniyle forma giyemedi. Ciddi bir problemi olmayan yirmi dört yaşındaki kalecinin yerine İrfan Can Eğribayat sahaya çıkarken Altay'ın esas probleminin ise kontrat olduğu iddia edildi. Aktarılan bilgilere göre mukavelesi sezon sonunda bitecek olan ve yıllık dört buçuk milyon T L kazanan başarılı kaleci yıllık yirmi beş milyon T L talep ettiği için taraflar arasında bir türlü anlaşma sağlanamıyor. Fenerbahçe'nin önümüzdeki günlerde Altay Bayındır ile yeniden bir araya gelerek yeni görüşmeler yapacağı ifade edildi. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla yirmi dört maça çıkan Altay kalesinde yirmi beş gol gördü. Başarılı kalecinin güncel piyasa değeri ise on üç milyon euro.